Çekiyor bunları inşallah.
Peki bir daha benimle uzun yol yapacak mısın?
Hayır.
Ya!
Hayır yapmayacağım.
Ya şaka yapıyorum.
Hayır <laughs> yapmayacağım.
Şaka yaptığını söyle. Şaka yaptığını söyle.
Yok şaka yapmıyorum. Hayır ya, uçakla gidelim işte.
Tatil başlasın.
Başlasın.
<laughs> Hadi.
Bir saniye dışarı çıkayım. Hadi.
Evet. Şey gibi değil miyim? Tatilci dayılar gibi değil miyim böyle erkenden moda girmişim? <laughs> Başlıyoruz.
Öyle istiyorum.
Huysuz ya.
Huysuz değilim.
Huysuz şoförlüğünü bile yapacağım.
Huysuz değilim.
Şunu alsana, şunu al, çok sıcak.
Esniyorum sadece. Şapkan güzelmiş reis.
Ay düştü.
Kovboy adam.
Şapkam güzel değil mi?
Versene bir şey deneyeceğim.
Al.
Elini indir. Olmadı.
Hadi yola çıkıyoruz. Bye. Ay.
1 hour later.
Hello. O kadar sıcaktı ki şapkayı çıkarttım. Durduk şimdi, benzin depoyu fullledik. Ondan sonra Ege bir de bize sandviç alıyor. Sonra yolumuza devam edeceğiz. Ama tahminimizden çok daha uzun sürecek yol. O yüzden çok canım sıkıldı. Dün baktığımda 4,5 saat gösteriyordu. Şu an 5 saat 50 dakika gösteriyor. Dakika bir gol bir trafik. Büyük ihtimalle 2 feribotuna yetişemeyeceğiz. 4 feribotuna bineceğiz Bozcaada'ya. Ve bir günümüz gidiyor neredeyse.
O zaman sana bir sandviç vereyim ben. Al bakalım.
Thanks.
İşte. Yemekle moralleri yüksek tutmaca.
Arkadaşlar uzak ya. Uzak uzak. Yakın gibi gözükse de Bozcaada yolları çok uzak. Aa, biz nereye gittiğimizi söylemedik.
<laughs> Surprise motherfucker.
<laughs> Bozcaada'ya gidiyoruz.
Evet.
<laughs>
Değişmiş ya. Ben en son 25 yıl önce geldim Beşiktaş'a tatile.
Anlat aşkım, sana çektirdiklerimi anlat.
Sessiz kalmak istiyorum.
Anlat anlat.
Konuşursam ağır konuş.
Oho. Arkadaşlar birazcık kabul ediyorum ki huysuz bir insanım. Özellikle yol yaparken, özellikle şoför tribine girdiğim için yol boyunca yetişemeyeceğiz. Şöyle oldu, böyle oldu. Senin yüzünden yolu kaçırdım. Ege hareket ettin mi?
Ettik ettik aşkım, ettik.
Gerçekten.
Evet.
Yemin et.
Neden yavaş gidiyor? Incoming. Yandaki tıra atlasam amca beni daha huzurlu götürürdü.
Aşk olsun.
<laughs> Muhtemelen.
Ya aşk olsun.
Ama ödeme konusunda sıkıntı çıkarabilirdi.
<laughs> Of Ege, o kadar mı kötü bir şoförüm?
Kötü şoför değilsin.
Neyim?
Gergin şoförsün.
Evet ya.
Yolu gergin yaşıyorsun yani. Seviyorsun bu hayatı.
Neyi?
Bu hayatı seviyorsun. Sevmiyorsun. Ama sevdiğini düşünüyorsun. İkilemdesin, arada kalmışsın. Kendin de karar verememişsin.
Bir daha ben uzun yol yapmayacak mısın?
Mümkün değil. Mümkün değil. Atlayalım uçağımıza, atlayalım vapurumuza. Yavaş yavaş gidelim.
Hayır, son 40 dakika yoruldun ama.
Bak şimdi, bak şimdi.
Son 40 dakika yoruldun. Çünkü son 40 dakika yetişemeyeceğiz diye bir strese girdim.
Bir saniye. Bir saniye bak. Ne diyeceğim biliyor musun? Biz şimdi kaçta çıktık?
8'de.
8'de çıktık, tamam mı?
8.30'da.
8.30'da çıktık. Biz biliyorduk ki, bildiğimiz sanıyorduk ki 2'de ve 4'te vapur seferi varmış.
Var. Evet.
2'ye yetişmeye çalışmaya çalışıyor. Ya sal. 4'te gidelim, ne olacak?
2 saatimiz gidiyor.
2 saatimiz gidiyor diye yolu gerek var mıydı? Yoktu. Değil mi?
Öyle mi yaptım ya?
Evet. Ya eğlenerek gideceğimiz yolu şey diye gittik böyle.
Yalan söylüyorum. Eğlenerek.
Of! Ege karnım ağrıyor. Of! Ege geç kalacağız. Of! İşte bilmem neyi kaçırdık. Şeye gitmiyor yani, şeye gidiyoruz. Keyif yapmaya gidiyoruz. Gezdik zaten Bozcaada'yı kaç kere. Sakin ol, rahatla.
Haklısın, özür dilerim.
Rahatla bebeğim. Ve cam aç. Öldüm. Gerçekten öldüm.
Ses yapıyor diye kapattım.
Ölüyorum ama.
Peki bir daha benimle uzun yol yapacak mısın?
Hayır.
Ya!
Hayır yapmayacağım.
Ya şaka yapıyorum.
Hayır yapmayacağım.
Şaka yaptığını söyle. Şaka yaptığını söyle.
Yok şaka yapmıyorum. Hayır ya, uçakla gidelim işte, ne güzel. Çekiyor bunlar inşallah. Şimdi telefon düşürür ağlarsın.
<laughs>
Ben de derim bir o eksikti.
Ne desen haklısın. Burada binlerin önünde senden özür diliyorum.
Nasıl güzel çıkıyor muyum?
Duydun mu?
Kabul ediyorum arkadaşlar. Çünkü ben koca yürekli bir insanım.
Yeah. Neyse. Ege beni affetsin diye inip onun fotoğraflarını çektim bir sürü. Değil mi?
Adam ol.
<laughs> Affettin mi?
Adam ol abi desinler. Derbi kullan seni yesinler. Hatırladın mı reklamı?
Evet.
Herkes hatırlamaz. Hatırlıyor musunuz reklamı? Ya
Barıştık mı?
barışmış olabiliriz. Bak bir hareket yapmayı deneyeceğim. Şimdi yapabilirsem barışacağız. Yapamadım. Geç kaldım. Neyse boş ver.
<laughs> Neyse, indik şeyden. Gelibolu'dan Çanakkale'ye feribota bindik işte. İndik. Şimdi Geyikli'ye, yani Bozcaada'ya geçmeden önceki son kara parçasına yaklaşık 80 kilometremiz var. O da ortalama bir saat falan yapıyor. Yol kötü çünkü birazcık.
Yapabiliriz.
Ama yolun bu yarısında keyifliyim.
İnanıyorum.
Çünkü yetişme derdi yok. Bozcaada vapurları galiba şu anda vapur diyorum işte, feribotu oldukça kalkıyormuş. O yüzden o kısmet artık.
Neyse.
Rahatım, relaxım şu an. Hello. Durduk şu anda. En son neredeydik biz ya? Of, kafam çok karıştı. Yol vlogu çekmek çok zor. En son şeyden indik işte, Gelibolu feribotundan indik. Çanakkale'ye yaklaştık şu anda. Oradan Geyikli'ye geçeceğiz. Ondan sonra oradan da işte Bozcaada feribotuna binip gideceğiz. Ama beni Yandex çok kötü yollara soktu. Böyle köyün içinden, mıcırlı yollardan falan geçtik ve araba mahvoldu. Güzelim araba temiz yola çıkarken görmüştünüz zaten. Mahvoldu. Göstereceğim şimdi. O yüzden yol üstünde Shell'de durduk. Nasıl olsa artık chill moduma erdim. Aman dedim, ne olursa olsun kaçta gidersek gidelim. Önemli olan keyif alabilmek süreçten diye düşündüm. Neyse şimdi Ege'yi bekliyorum. Hem dondurma alacak hem de arabayı yıkayacağız. Önce onu çıkar istersen. Ben start'a basayım. Sen onu çıkar. Buradan start'a basacağım. Hazır mısın?
Hazırım.
Ama oraya da şey yapmam lazım. Aç, bastım. <laughs> Ay yavrum, Cigulim adama döndü. Ciguli adam oldu. Aferin sana. Yeter bence, oldu. Eline sağlık. İyi sil iyi. Ya of, arabada bez bulamadık ıslak mendille. Değişik bir taktik deneyeceğiz çünkü arabanın suyu bit. Eline dikkat et.
Ne?
Oldu. Mis gibi oldu.
Bu tarafa da, bu tarafa da.
Oldu.
Bu tarafta.
Dön. Tamam, çık oradan. O tarafa o kadar gelmiyor. Tamam, oldu oldu. <laughs>
Alternatif çözümlerde bugün.
Ben çözümü buldum ama nasıl?
Zekisin. Proaktif yaklaşımını sevdim. Sen mülakatlarda çok kazanırsın.
Allah. Ege bize ne aldı? Ege bize donduş aldı.
Kendi markam diye demiyorum. En iyi ürünümüzdü. <laughs> Ver ver, ben de çok ya.
Çok susadım ya. Soğutucu şeyle geziyoruz, çantayla geziyoruz. Harika bir şey. Senin dondurmanı verdin mi?
Base klima aç ya, yandık.
Oh, açacağım şimdi, hareket edin.
Bir de ben dışarıda da yorulduğum için.
Aa, ne yaptın, şey mi? Araba mı yıkadın yoksa? Hey, anam yok, sinek girdi.
Mi girdi ama?
Çıkar ya.
Bak çık çık.
Dur ben rahat bir çıkayım, yola çıkayım. Bir sakin olunuz. Önemli bir iştir yola çıkmak. Çıkıldı. Kemerlerinizi takınız.
Takalım.
Dondurmamızı açınız.
Evet, o erimeden yiyelim onları.
Evet, son durum güncellemesi yapmak ister misin?
Önümüzde takribi 70 araba var. Matematikçi olduğum için hemen hesapladım.
260 metrelik bir kuyruğun ucundayız.
Az önce birilerini kovduk, şutladık. Uzayın abi.
Ya biz bu kadar sıraya girmişiz, bekliyoruz. Arkamızda da 30 tane araba birikti bile. Gelmiş tak diye benim önüme girdi iki araba arasına.
Ben arabadan indim, arkadaki adam da indi.
Ege arabadan bir indi.
Ne oluyor diye.
Böyle yapıyor. Hayırdır abi dedi.
Kolektif bir bilinç var.
Arkadaki de hemen indi. Hayırdır falan diyor. <laughs> Abi yani burada sıraya girmişiz. Boşuna mı yani?
Ya onlar da öğrenci yolu kaçırmışlar ya.
Ay daha bunu bekleyeceğiz. <laughs>
Neyse, YKS'leriniz açıklandı. Bugün kafaya takmayın. Dünyanın sonu değil. Harbiden çok kötü geçti haberi falan aldım. Yani bir yere kadar önemli ya. Ne yapacağınıza siz karar veriyorsunuz. Ne kadar çabaladığınıza bağlı.
Aynen, kendinizi çok üzmeye değmez.
Mezuna kalın, hazırlanın siz.
Ne kadar kolaymış gibi söylüyoruz ama biz de yaşadık yani bunu.
Ya çünkü şöyle bir şey zaten kötü bir bölüm tercih etse, sevmediği bir bölüm tercih etse benim gibi.
Daha mutsuz olacak.
Mesela ben mezuna kalmadım. Kendi senemde girdim ama ben 1,5 yıl okulu uzattım. Hani mezuna kalsam daha iyi bölüm kazansam daha mantıklıydı.
Belki de hemen bitirecektin. Güzel bir tavsiye oldu bu.
O yüzden şey yapmayın yani.
Doğru.
Sıkmayın canınızı.
Doğru. Aferin sana reis. Ben de yine Instagram'da gelen linçlere tepki olarak onları paylaştım. <laughs> Bir tane gelmişti gerçi de işte böyle komikli poz story atmıştı.
Linç adam oldu.
Ondan sonra şey yazmış. Ne yazmıştı ya? Çirkin kızlar da hep böyle komikli pozlar veriyorlar bilerek yazmış. Ben de onu ifşaladım. <laughs>
İfşa kral ya.
Çünkü kullanıcı ismi de şöyle bak. K, Z, X, E, L, J, K, L, K, F, F, F. Öyle bir sıkılı <laughs> yani full fake.
Cool.
Neyse, lütfen nefret söylemlerinden, hasetten uzak durun. Size hiçbir şey kazandırmaz. Değil mi Ege'ciğim?
Çok doğru. Bak ben ne kadar kafam rahat. Bak ben ne kadar. Bak o kadar rahat ki cümle kuramadım.
Ay bekliyoruz. Aha böyle bekliyoruz. Bu böyle kuyruk şöyle uzanıyor. Ay, ay öndeki hareket etti bir dakika.
O ne lan? Bas bas bas.
Böyle böyle adım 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 ilerleyip duruyoruz.
Teyze niye iniyorsun arabadan teyze? O ne oluyor lan orada? Olay çıktı. Yok ikisi indi bir arabadan.
Olay mı çıktı?
Bir şeyler oluyor.
Oo iyi çıkıyorsun reis.
Harbi mi?
Gözlerinin yeşili çıkıyor. Gözlerinin yeşilini özledim bilenler aşağı yorum atıyor. Bizim zamanımızın lisede akıllı tahtaya yansıtılan müziklerindendi.
Biz bugün bayağı eskilere gittik. Bayağı eskilere gittik. Ne var?
Burada bir klibimiz yok mu ya?
Ne?
Burada bir klibimiz yok mu ya?
Tam şey aşağıdan çekiyorsun böyle, tamam mı? Kameraya doğru yürüyorsun, rap klibi oluyor.
Evet.
Düşük bütçeli rapçi klibi.
<laughs> Ay çok şükür ya Rabbim. Biz bu yaz büyük ihtimalle hiç tatil yapamayız diye düşünürken nihayet kaçıverdik. Çak.
Zor ama ya.
Çak.
Bozcaada zor iş.
Allah'ım, online biletleri kaldırmışlar. Geyikli'de 2 saat bekledik arkadaşlar. Bu dönemde gelinmez.
Bir daha Çile.
No.
Arkadaşlar size açıklamak istediğim bir konu var. Şimdi bu videoyu bunu buraya koyar mıyız bilmiyorum ama o çok istediğiniz Boğaziçi var ya, beni mezun etmiyor istediğim halde. Ders alamayarak mezun olamıyorum istediğim halde. Bu yüzden hani böyle saçmalıklar yaşayacaksınız, bunları bilerek gelin.
Bunu az önce hocası mail attı, bu dersi veremem kota doldu diye. 3.
Ve ben mezun olacağım yani.
sınıflara veriyor dersi, adam mezun olacak ona vermiyor. Cidden saçmalık ya.
Ve bu bütün dersler için geçerli neredeyse. O yüzden gardınızı alın yani.
Acaba sesimiz duyuluyor mu?
Hiç fikrim yok. Ben içimi dökmek istedim. İndireyim.
Ege telefonla konuşuyor. Ege gerçekten tam kaç saattir yoldayız? 9 mu yoksa?
9.
Dalga geçiyorsun ya.
Evet, nasıl keyifler?
<laughs> Senin çok iyi olmadı ki.
Ben çok yoruldum. Benim bokum çıktı ya.
Kıyamam sana ya. Geldik arkadaşlar. Otelimize gidiyoruz.
Evet, az kaldı.
Harika bir otelimiz var.